İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç Salı, on üç otuz. Şu an doların satış fiyatı on dokuz T L kırk üç kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi bir T L kırk dört kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin iki yüz otuz dokuz T L elli kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi dört T L yirmi dört kuruş. Gümüşün satış fiyatı on beş T L altmış kuruş. Platinin satış fiyatı altı yüz yetmiş iki T L dokuz kuruş. Çeyrek altın iki bin kırk sekiz T L yirmi üç kuruş. Yarım altın dört bin doksan altı T L kırk altı kuruş. Tam altının fiyatı sekiz bin yüz doksan iki T L doksan iki kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı sekiz bin üç yüz kırk beş T L altı kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı N A N, BIST yüzün fiyatı N A N, BIST Sinai sekiz bin yüz yirmi virgül doksan dokuz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı beş yüz altmış altı bin altı yüz doksan beş T L. Ethereum'un fiyatı otuz yedi bin altı yüz yetmiş iki T L. Avax'ın fiyatı üç yüz elli iki T L üç kuruş. Tether'ın fiyatı yirmi T L yetmiş yedi kuruş. U S D Coin'in fiyatı yirmi T L yetmiş üç kuruş. Ripple'ın fiyatı dokuz T L kırk beş kuruş. Cardano'nun fiyatı yedi T L seksen beş kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı kırk bir bin üç yüz otuz sekiz T L. Maker'ın fiyatı on üç bin dokuz yüz doksan sekiz T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. beş virgül sıfır dokuz artışla C T S I T R Y beş T L altı kuruş üç virgül elli üç artışla R N D R T R Y otuz yedi T L elli beş kuruş iki virgül on iki artışla C H Z T R Y iki T L altmış kuruş bir virgül on iki artışla M A S K T R Y doksan yedi T L kırk üç kuruş bir virgül sıfır beş artışla L T C T R Y bin sekiz yüz elli sekiz T L yirmi iki kuruş sıfır virgül doksan dokuz artışla A U D I O T R Y altı virgül yirmi dört T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Trabzon on bir virgül sıfır beş, Iğdır yirmi virgül doksan altı, Mardin on sekiz virgül elli dokuz, Kilis yirmi virgül on üç, Tunceli on altı virgül kırk yedi, Sakarya yirmi üç virgül yirmi üç, İstanbul on altı virgül altmış sekiz, Aydın yirmi virgül doksan üç, Kahramanmaraş on dört virgül altmış beş, Van on bir virgül altmış dört, Sinop on iki virgül yirmi dört, Bolu on beş virgül elli altı, Tekirdağ yirmi virgül altmış dört, Burdur on sekiz virgül otuz dokuz, Diyarbakır yirmi virgül doksan dokuz, Adıyaman on dokuz virgül doksan dokuz, Çanakkale on yedi virgül otuz iki, Niğde on dört virgül yirmi bir, Muğla on altı virgül altı, Batman yirmi iki virgül seksen dokuz, Amasya on yedi virgül seksen iki, Amasya Çarşamba hafif yağmur yirmi virgül sıfır yedi, Perşembe kapalı on beş virgül yirmi beş, Cuma hafif yağmur on dört virgül elli altı, Adana Çarşamba hafif yağmur yirmi bir virgül yetmiş sekiz, Perşembe hafif yağmur yirmi virgül yirmi iki, Cuma parçalı bulutlu yirmi iki virgül otuz yedi, Elazığ Çarşamba kapalı on yedi virgül yetmiş dört, Perşembe kapalı on dokuz virgül sıfır altı, Cuma kapalı on sekiz virgül kırk bir, Kayseri Çarşamba kapalı on yedi virgül sıfır yedi, Perşembe hafif yağmur on üç virgül otuz beş, Cuma kapalı on altı virgül on dört, Denizli Çarşamba kapalı on dokuz virgül seksen üç, Perşembe orta şiddetli yağmur on üç virgül kırk dört, Cuma hafif yağmur sekiz virgül seksen dört, Bayburt Çarşamba parçalı bulutlu on dört virgül otuz dokuz, Perşembe kapalı on üç virgül seksen beş, Cuma hafif yağmur on dört virgül doksan yedi, Manisa Çarşamba kapalı on yedi virgül on sekiz, Perşembe orta şiddetli yağmur dokuz virgül doksan dört, Cuma kapalı on bir virgül yetmiş bir, Kırıkkale Çarşamba hafif yağmur on üç virgül doksan dokuz, Perşembe hafif yağmur sekiz virgül elli dört, Cuma hafif yağmur dokuz virgül on iki, Kocaeli Çarşamba hafif yağmur on dokuz virgül üç, Perşembe hafif yağmur dokuz virgül kırk dokuz, Cuma hafif yağmur dokuz virgül sekiz, Isparta Çarşamba parçalı az bulutlu on bir virgül yetmiş beş, Perşembe hafif yağmur sekiz virgül doksan yedi, Cuma kar yağışlı üç virgül yirmi bir, Kastamonu Çarşamba hafif yağmur on beş virgül kırk iki, Perşembe orta şiddetli yağmur sekiz virgül seksen üç, Cuma hafif yağmur dört virgül kırk sekiz. Kırklareli Çarşamba hafif yağmur on dört virgül altmış üç. Perşembe parçalı bulutlu on iki virgül seksen dokuz. Cuma kapalı on iki virgül yetmiş üç. Afyonkarahisar Çarşamba parçalı bulutlu on beş virgül doksan dört. Perşembe hafif yağmur on bir virgül sıfır altı. Cuma hafif yağmur üç virgül seksen yedi. Osmaniye Çarşamba parçalı bulutlu yirmi virgül yetmiş bir. Perşembe kapalı yirmi virgül yirmi dört. Cuma hafif yağmur yirmi üç virgül sıfır iki. Bursa Çarşamba hafif yağmur on sekiz virgül altmış bir. Perşembe hafif yağmur dokuz virgül on beş. Cuma hafif yağmur dokuz virgül otuz üç. Niğde Çarşamba parçalı bulutlu on iki virgül altmış altı. Perşembe hafif yağmur on virgül seksen sekiz. Cuma hafif yağmur on bir virgül on dokuz. Karabük Çarşamba hafif yağmur yirmi virgül elli üç. Perşembe hafif yağmur on iki virgül yetmiş dokuz. Cuma hafif yağmur yedi virgül seksen dört. Zonguldak Çarşamba kapalı on sekiz virgül kırk yedi. Perşembe hafif yağmur dokuz virgül elli sekiz. Cuma hafif yağmur altı virgül yetmiş üç. Antalya Çarşamba hafif yağmur on yedi virgül altmış bir. Perşembe hafif yağmur on altı virgül dokuz. Cuma hafif yağmur on üç virgül otuz sekiz. Hatay Çarşamba parçalı bulutlu on üç virgül üç. Perşembe kapalı on iki virgül altmış iki. Cuma parçalı bulutlu on beş virgül otuz altı. Eskişehir Çarşamba kapalı on yedi virgül altmış iki. Perşembe hafif yağmur on bir virgül otuz üç. Cuma hafif yağmur beş virgül sıfır dokuz. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Osmaniye Milletvekili adayları listesi. A K Parti, C H P, M H P, İYİ Parti, Yeşil Sol Parti yirmi sekiz. Dönem Osmaniye Milletvekili adayları kimler? Son dakika. Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeyi açıkladı. Mayıs ayında kırk beş bin öğretmen ataması Mersin Milletvekili adayları listesi. A K Parti, C H P, M H P, İYİ Parti, Yeşil Sol Parti yirmi sekiz. Dönem Mersin Milletvekili adayları kimler? Dünya saatlerine baktığımızda, Indian, Kokos yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç on yedi on yedi.
Amerika, Detroit yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç altı kırk yedi. Amerika, Guayaquil yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç beş kırk yedi. Amerika, Argentina, Catamarca yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç yedi kırk sekiz. U S, Hawaii yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç sıfır sıfır kırk sekiz. Amerika, Aruba yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç altı kırk sekiz. Amerika, Argentina, Rio alt çizgi Gallegos yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç yedi kırk sekiz. Amerika, Argentina, Ushuaia yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç yedi kırk sekiz. Pasifik, Epya yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç yirmi üç kırk sekiz. Asya, Kabul yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç on beş on sekiz. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi bir bin iki yüz yirmi beş, motorin on dokuz nokta yedi iki, gaz on sekiz nokta bir bir beş sıfır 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 iki. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep fedakarlığı bir kenara bırakarak kendi isteklerinizi ve kişisel niyetlerinizi ön plana koymak ve karakteristik davranmak ilişkinize yeni soluk getirebilir. Aslan bugün çevrenizde sürekli fikir alışverişi içerisinde olacağınız arkadaşlarınız olduğunu derinden hissetmeniz beraberinde rahatlık ve keyif hissi de getirebilir. Balık sizin derinden hissetme potansiyeliniz ile senkronize hareket edemeyebilirler, bu da bir takım heveslerinizden uzaklaşmanıza neden olabilir ancak geçici bir süreçtir. Başak aşk hayatınızda elinizden geleni yaptığınıza inansanız da partnerinizi dinlemenizde fayda var. Sağlık alanında kendinizde istediğiniz değişiklikleri yapmak için uygun bir gün. Boğa aşk konusunda kendinize güveniniz artabilir ve partnerinize de güven verebilirsiniz. Aile ilişkilerine de ilginiz artabilir. Sosyalleşmek isteyebilirsiniz. Kova hayatınızın sınırlarını sağladığınız ve bir takım netlikler geliştirdiğiniz bir gündesiniz. Aşk konusunda verimli hissetmenizle beraber özgüveniniz de yerine gelebilir. Koç verimli hissedeceğiniz bu günlerde fikirlerinizi sevdiklerinizle paylaşmak isteyebilirsiniz. İş konusunda keyifli hissedeceğiniz ve üstlerinizi motive edeceğiniz bir gün. Oğlak sevecenliğinizin açığa çıkması ile hem dostlarınız artabilir. Ayrıca bugün küslükleri bitirmek ve yanlış anlaşılmaları düzeltmek için de oldukça uygun.
Terazi aşk hayatınızda kendinizi ifade etmekte zorluk çekmediğiniz bir günde olacaksınız. Çekiciliğinizin de artmasıyla karşı cinsin sizinle ilgilenmesine neden olabilir. Yay duygusal olarak kendinizi iyi hissettiğiniz bir gündesiniz. Sevgi hissi odaklı bir gün geçirebilir, özellikle akşam saatlerini sevdillerinizle geçirmeyi tercih edebilirsiniz. Yengeç kendinizi iş alanında da iyi ifade edebilir. Yaratıcılığınız ile ön plana çıkabilirsiniz. Şansınızın arttığı bir günde olduğunuz için bir takım sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. İkizler kendinizi iyi hissettiğiniz bir gün içerisinde olmanız ve yüksek enerjinizi işinize de yansıtmanızla beraber belirgin bir takım övgüler alabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.